Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda OGM Materyal MEB Mobil Soru Bankası 9. Sınıf Fizik Madde ve Özellikleri Test 2'yi çözeceğiz. Hemen başta belirteyim. MEB kazanım kavrama testlerime bakınız lütfen. Orada konu anlatımlarını çok detaylı yapıyorum. Burada soru çözmeye daha fazla eğileceğiz arkadaşlar. Birinci soru diyor ki sabit sıcaklık ve basınç altında bir maddenin 4 santimetre kübü, yani V'si 4 santimetre küpmüş, 12 gram geliyorsa, yani kütlesi 12 gram ise bu maddenin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Arkadaşlar M eşittir D çarpı V. Bunu yani ezberleme değil de mantıken de aklında tutarsın tabii ki. Bu şekilde 12 grammış. D çarpı 4'müş. D kaç alır arkadaşlar? 12 bölü 4'ten 3 gram bölü santimetre küptür. Bak gramı santimetre küpe bölüyorsun zaten. Hop 3 derim. Hiç polemiğe molemiğe girmeden 2'ye geçerim. Diyor ki sabit sıcaklık ve basınçta bir maddenin 2 santimetre kübü. Yine M'i yazdım. Yo, hacimmiş. 2 santimetre kübü 12 gram geliyorsa, 12 gram geliyorsa bu maddenin 6 santimetre kübü kaç gram gelir? Arkadaşlar bunu oran orantı da yaparsın değil mi? 3 katına çıkmış. 3 katına çıkar. 36 gram olur yani değil mi? Gayet basit. 36'yı işaretlersin. Ya da dersin ki ya dersin D eşittir M bölü V dersin. Bak buradan 12 bölü 2 6 gram bölü santimetre kübü bulursun. Bu arkadaşım 1 santimetre kübü 6 gramsa 6 santimetre kübü 6 çarpı 6 olan 36 dersin. Bunu yaparsan çok daha iyi edersin. Ben sana söyleyeyim, elin alışır. 36 dedik sevgili arkadaşlar. 3 ile devam ediyorum. Güzel. Grafiğim var. Grafikten önce soruyu bir okuyalım. Sabit sıcaklık ve basınç altında K ve L maddelerine ait kütle hacim. Zaten görüyorum MV. Grafiği verilmiş. Güzel. Buna göre K ve L maddelerinin öz kütleleri oranı. Güzel. DK bölü DL soruluyor arkadaşlar. Şıklarım 1, 2, 3, 4, 5. Benim işim grafikle. Bakalım. Arkadaşlar DK bölü DK'yi bulacağım. O zaman ben buradan arkadaşların öz kütlelerini bulayım. D'yi ne dedik az önce de? M bölü V. Kütle bölü hacim. Arkadaşlar K maddesinden bak 10 santimetre küp alınca 40 gram geliyormuş. Yani DK M bölü V yapıyorum. MK bölü M, V diyeceğim değil mi? VK diyeceğim. Hacmi. VK. Arkadaşlar ne kadar aldım? 40 gram. Güzel. Arkadaşın hacmi ne kadar? 10 santimetre küp. Kaç çıktı? 4 gram bölü santimetre küp çıktı. DL'ye bakalım arkadaşlar. DL burada L'yi bak grafikten okuyorum. 40 gramı 20 santimetre küpmüş. 40 bölü 20 santimetre küp gram bölü santimetre küp. Bu da ne çıkar arkadaşlar? 2 gram bölü santimetre küp çıkar. Bana neyi sormuştu? DK bölü DL oranını 4 bölü 2'yi sormuştu. Kendileri de 2 yapar zaten. Hop bunu da B şıkkında görüyorum arkadaşlar. Hop dirik deyip 4'e zıplıyoruz. Sabit sıcaklık ve basınç altında. Bak sabit sıcaklık ve basınç altında diyorsa sevgili arkadaşlar benim öz kütleme herhangi bir zarar gelmiyor demek ki. Bir değişiklik olmuyor. Güzel. Basınç altındaki hacmi artırılan bir maddenin kütlesi ve öz kütlesi hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenir? Arkadaşlar hacmi arttırıyorum. Yani daha çok alıyorum. Eğer daha çok alırsam benim kütlem artar değil mi? Kütle artar, artar, artar. Öz kütle değişmez arkadaşlar. Sabit sıcaklık ve basınç. Öz kütle ayırt edici bir özelliktir. Yani 1 santimetre kübü değişmiyor arkadaşın. Tamam mı? Öz kütle dünyanın neresine götürürsen götür değişmiyor arkadaşın. Hatta uzayda bile değişmiyor. Evet. Ne dedim? Artar, azalır, değişmez dedim değil mi? Aynen söylediğimin arkasındayım. A'yı işaretledik. Hacim arttıkça kütlem artar, öz kütle değişmez arkadaşlar. Sabit sıcaklık ve basınç altında. Uzaya da götürsen hani sabit sıcaklık ve basınç altında. Bunları kabul ederek söylüyoruz bunu. Aşağıda verilen aynı sıcaklıktaki lüp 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 maddelerin öz kütleleri DK, DL, DM nasıldır diyor. Güzel. K'nın sevgili arkadaşlar nasıl vermiş? Öz kütleleri bulacağım. Hemen öz kütleyi yazarsın. D eşittir M bölü V. En güzel şeyin budur arkadaşlar. DK'yı yazalım. M'si ne kadar? 20 gram. Ne kadar hacmi? 10. Ne kadar çıktı? 2 gram bölü santimetre küp. DL ne kadar? 20 gram. Ne kadarı? 20 santimetre küpü. Kaç çıktı? 1 gram bölü santimetre küp çıktı. Çok güzel. K, L, M'ye bakıyorum şimdi. Kaç gram? 40 gram.
Kaç santimetre kübü? 20 santimetre kübü. Kaç çıktı? 2 gram bölü santimetre küp çıktı. DK, DL'yi sırala arkadaşım. DK eşittir DM değil mi? K ile M eşit oldu ve L'den de büyükler. DL'den. Nerede görüyorum? DK, DM, L'den de büyük. Diyarbakır seçeneğinde görüyorum. Güzel. 6 ile devam o zaman. Bak yine dayanıklılıkla alakalı bir şey gelmiş. R yarıçaplı H yükslüğünde silindir şeklindeki cismin kesit alanını bölü hacim oranı D'dir. Ha, bana bir de anlatmış. Güzel. Ben şeyi de biliyorum değil mi? Dayanıklılık çarpanının 1 bölü H olduğunu da biliyorum bu arkadaşın. Yüksekliğe bağlı olduğunu. İlk sorularda gösterdim. Yarıçapıyla değişmiyor arkadaşın. Yarıçapına bağlı değil. Silindirin yüksekliği 4 katına çıkarılırsa kesit alanı bölü hacim oranı kaç D olur? Arkadaşlar bu D imiş. Bu arkadaşım 1 bölü H D imiş. Şimdi yüksekliği 4 katına çıkar diyor. Çıkardım. 4H oldu. Değil mi? Hop. Bu acaba ne kadar olur? Arkadaşlar bak şurada ne görüyorsun? 1 bölü 4 tane 1 bölü H görüyorsun. Bunu böyle görebilirsin değil mi? Bak bu kim? Bu senin D. Güzel. O zaman kaç D olur? 1 bölü 4 tane D olur. 4 katına çıkartınca 1 bölü 4 tane D halini alır ki onu da A şıkkında görüyoruz. 7 ile devam edelim. 7 diyor ki R yarıçaplı H yüksekliğinde bir silindirin kesit alanı bölü hacim oranı aşağıdakilerden hangisidir? Aa, çok güzel oldu. Neden güzel oldu sevgili arkadaşlar? Yine görüyorum değil mi? Açık ve seçik şekilde kesit alanı bölü. Ya bak bunu artık ezberledik de silindirin. Ama birinci sorularda da yapmıştım. Hadi soruyu verdiği için yapalım. Bak burası R, burası da H arkadaşlar. Kesit alanı bölü hacim olacak değil mi? Güzel. Kesit alanı ne? Şurası. Şuradan bir şey alsan da aynı şey. Pi R kare. Hacmim ne? Pi R kare çarpı yükseklik. Bak yolcu yolcu 1 bölü H kaldı. Arkadaşlar dayanıklılık çarpanı 1 bölü H'tır'ı buradan 3. 4. kez tekrar ispat etmiş olduk. 7'ye de Diyarbakır dedik. 8'de devam ediyoruz. Güzel hatırlatıcı bir soru olmuş. Kenar uzunluğu 2 cm olan küp ile yarıçapı 3 cm, yüksekliği 2 cm olan silindir sırasıyla şekil 1 ve 2'de verilmiştir. Güzel görüyorum. Buna göre cisimlerin dayanıklılık çarpanı kesit alanı bölü hacim yani oranı D1 bölü D2 kaçtır? Daha güzel görelim arkadaşlar, büyütelim.
Küp arkadaşlar. Hemen D1'i söyleyeyim bana. D1 1 bölü 2. 1 bölü H çünkü yükseklik kadar. Bunu konuştuk. Bak silindiri az önce yaptık. R'si kaç olursa olsun hiç hesaba katma. D2 eşittir 1 bölü 2'dir bu da. Bak yükseklik 1 bölü 2. Arkadaşlar bu bölü bu kaç yapar? 1 yapar. Anlaştık. Güzel. Nerede? Ah çıkmamış. Dur bakayım. Hadi buraya çıkartmışız. Şıklar buradaymış arkadaşlar. B şıkkında görüyorum onu. Güzel. Hadi 9'da devam edelim. Aşağıda verilen löp, lüp, lüp olaylarından hangileri kohezyon kuvvetine örnek gösterilebilir? 1, 2, 3. Arkadaşlar adezyon yapışma. Adezyon bir maddenin bir başka maddeye yapışması. Kohezyon da bir maddenin sevgili arkadaşlar kendi içinde toparlanması. Bak şöyle bir malzeme var. Bir de şöyle bir malzeme var. Bak bu arkadaş tutmuş şu yüzeye yapışmaya çalışmış. Bu da kendi içinde toparlanmış. Bunun kohezyonu daha yüksektir. Suyun bardağa yapışması. Hayır, bu adezyon demiştik. Değil mi arkadaşlar? Evet, gayet güzel adezyon demiştik. Su moleküllerinin damla halinde olması. Evet bak su molekülleri böyle damla halinde kendi içinde toparlanmaya çalışıyor değil mi? Yani birbirine yapışıyor. Güzel, bunu kabul ederim. Bir arada toparlanmaya çalıştığı için damla haline geliyor. 2 kabul. Civanın masa üzerinde dağılmadan durması. Arkadaşlar civayı belki görmediniz ama şöyle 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 görün. Birbirlerine yaklaştığında hop bunlar toparlanıveriyor. Birbirlerine yapışıyorlar. Kohezif olduğu için, kohezyondan dolayı. 2 ve 3 diyorum. Bunu da nerede görüyorum? Diyarbakır D seçeneğinde görüyorum. Haydi devam edelim 10'la. 10. soru ne diyor acaba? Sıvının yüzey gerilimini azaltmak tıp tıp tıp. Buna göre işlemlerinden hangileri yapılırsa suyun diğer maddelerle etkileşimi artar. Ha, önce bir açıklama yapacak. Hangisi değişirse. Sıvının yüzey gerilimini azaltmak sıvının diğer maddelerle etkileşimini kolaylaştırır. Doğru değil mi arkadaşlar? Mesela suyun bir yüzey gerilimi var. Bunu biliyoruz artık. Mesela şuraya bir kağıt, bir jilet, bir hafif bir şey koyarsan yüzeyde duruyor. Ama yüzey gerilimini azaltırsan ne olur? Batar, etkileşime girer, yapışır. Yüzey gerilimini azaltman lazım. Hangisini yaparsak etkileşimi artar diyor. Yani yüzey geriliminin azalmasını istiyoruz. Suyun sıcaklığını arttırmak. Evet, suyun sıcaklığını artarsam arkadaşlar moleküller arasındaki mesafe artacağı için yüzey gerilimi de azalır ve bu arkadaşın yapışkanlığı da artar. Başka yerlere yapışır. Doğrudur. Suyun içine deterjan koymak. Evet arkadaşlar, suyun içine deterjan koymak da siz de bunu görmüşsünüzdür. Su yüzey gerilimini azaltan bir faktördür. Suyun içine limon suyu. Evet, limon suyu da aynı etkiyi görüyor sevgili arkadaşlar.
1, 2, 3 diyorum. Buna da E şıkkını işaretliyorum. Sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Dediğim gibi MEB kazanım kavrama testlerimi seyredin. Orada çok çok detaylı anlatıyorum. Mesela bu video kaç? 11-12 12-13 dakika sürdü. Öbür testlerim daha uzun sürüyor çünkü çok çok detaylı anlatıyorum. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın. Sağlıktan öte hiçbir şey yok arkadaşlar.